Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Biz dünkü dersimizde şunu okumuştuk. Ve muhrudatun muhruda mukhule muhruda lillezi cu'ile lil üşnani demiştik. <clears throat> Evet. Yani lillezi yani lil ina'illezi cu'ile fihil kuhlu tamam. Yani ve muhradatun lillezi cu'ile lil üşnani. Bu lillezi huve lil üşnani o ibare yerine biz şöyle dersek daha iyi. İsmün lima yuc'alu fihil hurdu eyl üşnanu yani. Evet. Yani muhruda ne demektir? Yani lillezi cu'ile lima yani cu'ile lillezi cu'ile fihi efendim el hurdu eyl üşnanu. Yani öyle bir ibare daha güzeldir. Mesela lillezi cu'ile lil üşnani tamam. Yani biz öyle mesela mana verdik. Yine mesela üşnanın yani çövenin içinde de bulunduğu kaba muhruda deniliyor dedik. Muhruda. Yani muhrada değil muhruda. Yani hem efendim, mim mezmumdur hem aynül fiil mezmumdur. Efendim. Fakat bunun yerine ismün lima yuc'alu fihil hurdu eyl üşnanu. Yani ismün bir isimdir. Lima ol kab için ki yüc'alu konuluyor fihi onda el hurdu hurd. Hurd nedir? Eyl üşnanu üşnan yani. Üşnanın yani çövenin içine konulan kap demektir. Evet. <clears throat> Şimdi binaul marra dedik demek ki efendim tenbihun ala keyfiyeti binail merreti. Bu bir tenbihtir. Efendim ala keyfiyeti binail merreti. Bina merrenin keyfiyeti efendim hakkında. Nedir? Ve hiyel mazdarul lezi öyle bir mazdar ki kuside bihil vahdetu. Vahdet onun için kastedilmiştir.
Vahdet tek yani. Min merratil fiili, fiilin mesela kaç şeylerinden efendim tek kastediliyor. Tek fiil yani. Bi itibari hakikatil fiili. Fiilin hakikatinin itibariyle. Hakikati efendim gerçeği neyse o fiilin yani. Yani la bi itibari hususiyeti nev'il merra yani. Efendim, yani merrenin tekliğin nevi hususu itibariyle değil. Nevi yani çeşidi. Aa, efendim, şimdi burada <clears throat> demek ki bihasebi hakikatil efendim ne dedi? Bi itibari hakikatil fiili deyince zaten o çıkıyor. O nevi bina nevi çıkıyor. Fakat yani la bi'tibari hususiyeti nev'il merreti daha fazla izahı oluyor yani. Demek ki o merrenin yani o tek fiilinin nevi, çeşidi, hususiyeti itibariyle değildir. O fiilin hakikati itibariyle. Evet. Çünkü o zaman bina nevi olur. Bu sadece o hakikatül fiilin efendim tek oluşu. Evet. Şimdi burada tedrişte fel muradu diyor لأنك إذا قلت حسن الجلسة فالمراد حسن النوع من الجلوس. Yani hasenul cilse dediğin zaman bak cilse bina nevedir. Bu bina merre değildir. O zaman ne demektir? Yani efendim, güzel bir culus yani oturuş yani güzel bir oturuş demektir yani. Burada efendim, bir ibare var efendim fel muradu hasenun nev'i minel culusi efendim gayru mu'teberin fil culusi kevnuhu merreten ev gayraha. Yani bu ibare yerine şu ibareyi korsak daha iyi. Mesela fel muradu husnun hasenun nev'i minel culus. Yani bir nevi güzel efendim culus demek, oturuş demektir. Ve kevnuhu merreten ev gayre merretin gayru mu'teberin fil culusi. Efendim.
Yani burada efendim teklik veya mesela çokluk o efendim culusta, oturuşta muteber değildir. Bunu niçin mesela söylemiş? Diyor mesela heyet ve fi kevnil heyeti dalleten alel merreti minel fi'li nazarun diyor. Yani heyet yani o şekil. Heyet mesela diyor o da merrete delalet ediyor güya. Mesela bir itiraz efendim mahiyetinde efendim diyor efendim onun için efendim ne dedi? Hakikatul fiil dedi. La bi'tibari hususiyeti nev'il merreti. Efendim çünkü fiil diyor bazen mesela hakikat itibariyle alınır. Bazen de efendim ona efendim eklenen hususlar itibariyle mesela heyet mesela onun o merratül fiil içine girer yani fiilin kaç tane olduğunda efendim fe ahracaha diyor bi kavlihi bi itibari hakikatil fiili. Yani bi itibari hakikatil fiilin efendim ibaresiyle o şeyi çıkardı. Zaten biz ne dedik? Mesela tariflerde daima söyledik cins vardır, fasıl vardır. Bu da bir fasıl yani cins ile agyar girer, fasıl ile agyar çıkar. Efendim fakat diyor ve fi kevnil heyeti dalleten alel merreti minel fiili nazarun. Tedrici okuyoruz yani. Yani heyet efendim şekil. Dalleten alel merreti minel fiili. Fiilin efendim tekliğine de delalet ediyor. Efendim bu görüş diyor onda nazar vardır. Yani söz götürüyor. Neden? Çünkü lienneke izâ kulta hasenul cilseti yani cilsesi oturuşu güzeldir. Fel muradu gaye hasenun nev'i minel culusi yani. Demek ki culustan bir nevi güzel culus demektir, oturuş demektir yani. İşte orada o ibare benim hoşuma gitmedi. Ve kevnuhu onun yerine o gayru mu'teberin fil culusi kevnuhu ve kevnuhu merreten ev gayre merretin ya bir tane veyahut da fazla bir taneden fazla oluşu efendim gayru mu'teberin fil culusi yani culusta efendim o muteber değildir yani. Gaye hasenul cilseti dediğin zaman efendim bir nevi efendim culus, oturuş. İster bir tane, ister mesela başka Bir tane o olsun yani. Yani merraten ev gayre merraten. İster bir tane ister gayrisi olsun. O muteber değil onda. Onda o itibara alınmaz yani bunda. Onun için efendim merret hiyel fiilul vahidu diyor. Efendim, merret nedir? Fiilul vahid. Tek mesela bir fiildir. Ondan sonra efendim ne bina ne de zaten onu da anlatacak bize yani bu efendim bina merre nedir? Hiyel masdarul lezi kuside bihil vahdetu min merratil fiili, öyle bir masdardır, kastedilmiştir vahdet, teklik, min merratil fiili, fiilin mesela çok çokluklarından, çok, çok teklerinden yani çok mesela fertlerinden bi itibari hakikatil fiili, fiilin mesela hakikatin itibariyle. Yani bina merre işte bu tek yani tekliğine delalet ediyor. La bi itibari hususiyeti nev'il merreti yani. Yani bu efendim şeyin yani çeşidi hususiyeti itibariyle değildir. Yani sadece efendim tek bir fiil demektir. Efendim. Peki binaul merreti min masdari sülasiyi. İşte ona bağlı. Yani sülasi masdardan el mücerredi, mücerred sülasiden tekunu oluyor ala faaletin, faalet üzere oluyor bil fethi, fetha ile. Tekulu diyorsun derebtu derbeten, işte ben bir tane vuruş vurdum diyor. Fi salimi, bak salim fiilden. Ve kumtu kavmeten fi gayrihi. Salim olmayan şey. Kâme kavme mu'tel değil mi? Kumtu kalktım bir kavmeten bir kıyamla. Evet, bir kalkışla. Fi gayrihi yani gayri salimda. Ey derben vahiden yani tek bir derb vurdum. İşte bak vahdet yani. Efendim, bina merre. Yani, ve kıyamen vahiden. Tek bir kıyam, bir kalkış yani. Evet. Böyle mesela tek bir kalkışla kalktım. Tek bir mesela darbe vurdum. Ve kad şezze an zalike eteytuhu ityaneten. Şaz gelmiştir efendim. Bundan efendim ne acaba şaz gelmiş? Efendim, yani bu faalet efendim binası üzerine dedik ya, bu binadan şaz gelmiş. Yani buna muhalif gelmiştir. Ve kad şezze an zalike yani el binayı ala faaletin yani faalet üzerine dedik ya efendim bunu Bu binadan şaz gelmiş, aykırı gelmiş. Ne denmiş? Mesela eteytuhu ityaneten demiş. Bak mesela halbuki eteytuhu ityaneten değil. Yani hakikati eteytuhu etyeten. Ondan sonra ve lakaytuhu likaeten bak. Lakaytuhu lakiyeten. Yani ben bir gelişle geldim. Ondan sonra lakaytuhu ona mesela rastladım. Yani ne ile? Bir rastlayışla. Yani lakaytuhu lakiyeten ve eteytuhu etyeten. Yani demek ki yani kıyas bu. Çünkü faalet vezni üzerine geliyor dedik yani. Ama şaz gelmiştir. Eteytuhu ityaneten, lakaytuhu likaeten. Vel kıyasu etyeten ve lakiyeten. İşte kıyas bu, kural bu. Vel merretu merret bina merre mimma zâde ale selaseti. Üç harfinin üzerine zaid olanlardan gelince ister mesela rubaiyen kâne, yani ister yani rubai olsun, yani kâne rubaiyen, rubaiyen haber oluyor kâneyi, ev sülasiyen. İster yani rubaiyen kâne ey mazade, o zaid olan mesela kâne rubaiyen, rubai olur, ev sülasiyen veya sülasi olur. Üç harfi ama meziden fihi, yani sülasi mezidu fihi olsun. İçinde zaid bulunan sülasi olsun. Demek ki efendim tahsulu bu merre bina merre hasıl oluyor bi ziyadeti tay. Ta'nın ziyadesiyle. Efendim tedric diyor bi ziyadetil hay. Çünkü üzerinde durduğun zaman zaten ha ile efendim üzerinde durduğun için bi ziyadetil hay demiş. Bi ziyadeti ta'i, yani ta'nın ziyadesiyle elleti ol taki li tenisi. Tenis içindir. Aha, efendim demek ki tenis için ta'nın ziyadesiyle olur. Efendim bak. Burada elleti demiş efendim li tenisi ey bi ziyade ta'i tedric diyor ey ta'i tenisi el mevkufi aleyha. Efendim el mevkufi aleyha haen yani.
Tedricin ibaresi daha güzel. Yani efendim bi ziyade tay elleti tenis. O da oluyor yani. O ibarede düzgün yani. Tenis için o ta ki el mevkufi aleyha, değil mi? Efendim, üzerinde duruluyor. Haen, ha olarak üzerinde durulur. Fi ahiril masdari. Masdarın ahirinde. Ne fi ahiril masdari? Bu fi ahiril masdari nereye taalluk ediyor? Yani bi ziyadeti efendim tai, bi ziyadeti tai, ta'nın ziyadesiyle nerede efendim ziyade oluyor? Fi ahiril masdari. Masdarın sonunda. Yani son harfi mesela kel i'taeti, bak işte sonunda ta. Ama üzerinde durursan kel i'tai dersin, değil mi? Vel intilakati. İ'ta mesela bu vermek. Bir şey vermek. Vel intilakati boşanma. Yani boş bir şeyin boşanması yani. Yani ve aynı zamanda gidiş manasına da geliyor yani. Mesela intilaka ne demek? Yani zehebe gitti. İntilakattan yani bir zahab, bir efendim gidiş yani. Efendim, vel istihraceti, istihraç. İstihraç ne demektir? Efendim, yani bir şeyi çıkarmayı talep etmek istihraç. İstihrace dersin, değil mi? Ve tedahruceti, tedahruc, tedahrece yetedahrucu tedahruceten masdar tabi. İstihrace yestahricu istihrace, efendim istihraceten dersen tabi bu nedir? Bu masdarı bina merra, tek yani bir çıkarış, bir şey çıkarmak. Tek, tek bir çıkarış. O tedahruceti tek bir yuvarlanma yani. Tedahrece, tedahruc, tedahrucen. Tedahruceten dediğin zaman demek ki o ta efendim onun vahdetine tek yani bir efendim yuvarlayış. Evet. Hazel hukmu, bu hüküm, evet, niçindir acaba bu hüküm? Hazel hukmu efendim, yani bu merre bina merre efendim sülasi mücerretten faalet üzerinedir dedik. Ondan sonra ondan sülasiden zaid olanlardan da efendim ta'nın ziyadesiyle dedik. Bu bir hükümdür. Bu hüküm fi sülasiyil mücerredi, mücerred olan sülaside vel mezidi fihi ve zaid olan sülaside Efendim ve rubaiyi ve rubaide. Yani demek ki rubaiye mücerred olsun efendim ondan sonra sülasi efendim mezidu fi olsun. Ondan sonra sülasiye mücerred olsun. Hepsinde efendim bu şey bu. Yani bu hüküm onlara aittir. Bu hüküm yani demek ki sülasiye mücerredde faalet üzerine oluyor. Diğerlerde de ta'nın ziyadesiyle bina merra oluyor. İlla ancak mafi ta' tenisi minhuma, onlardan yani sülasi rubaiden ta' tenis kendisinde bulunan hariç. Fe innehu in kâne fihi efendim fe innehu demek ki şen durum aha, in kâne fihi eğer ta' tenisi, eğer ta' tenis onda varsa masdarında yani ta' tenis varsa fel vasfu bil vahdeti vacibün. Vahdet ile efendim vasıf gereklidir. Ke kavlike mesela sen sözün gibi rahimtuhu rahmeten vahideten. Bak rahimtuhu rahmeten ta vardır zaten. O zaman ne getireceksin? Vahideten vasıf getireceksin. Vahide tek bir rahmetle. Ve dahrectuhu ben yuvarladım. Dahreceten vahideten tek bir yuvarlayışla. Ve kateltuhu onunla mesela efendim savaştım. Mukateleten tek bir savaşla yani dövüştüm mesela. Mukateleten vahideten tek yani. Ve tme'nentu tme'nineten vahideten. Ben mesela sükunete vardım. Tek bir sükunetle efendim. Vel mesadiru lleti evet.